Hikaye Huzur Kafe. Yazan Havva Aydanur Ertuğrul. Seslendiren Veli AKİSTİ. Bu kafeyi, sessizliği ve sessizliğin bana verdiği huzur sebebiyle çok seviyorum. Sanki her şey sessizlik için düzenlenmiş gibi. Kapı gıcırdamıyor, sandalyeler kayarken ses çıkarmıyor, yazar kasa şıkırdamıyor, ayakkabılar tıkırdamıyor, garsonları bile bu sessizlik bozulmasın diye fısıldayarak konuşuyordu. Bu sessizlikte düşünmek, düşünürken bir çay içmek ve diğer düşünmeye gelenleri gözlemlemek. İşte bu sebeple bu kafeyi çok seviyorum. Müşteri değil, misafir gibiyiz burada. Birçoğumuz buranın müdavimiyiz. Selin Hanım kemoterapiden bir iki gün önce kurabiye yemeye gelir. Fönlü Ayten teyze her kuaför çıkışı bir çay mutlaka içer. Sessizlik aramızda bir parola gibi bakışlarla anlaşır, gülümseriz. Ancak bugün ilk kez ses ve gürültü var. Ama işte bugün bir şeyler farklıydı. Sessizliğin üzerine kalın bir çizik atılmış gibiydi. Bu amca sanki yeni buralarda. Eski müdavimlerden olsa çıt çıkarılmayacağını bilirdi. Ben ve tüm diğer masalar ilgiyle takip ediyoruz hemen girişte en sağdaki masada oturan bu amcayı. Kenar masada oturuyor dediğime bakmayın. Sanki hepimizle birlikte oturuyor. Telefonun hoparlörü açık, müşteri hizmetlerine bağlanmaya çalışma derdinde. Onun derdi, hepimizin derdi. Günümüz her ne kadar derdini yalnız yaşamayı öğretiyor olsa da.
Sizi en kısa sürede müşteri temsilcisine aktarıyorum. Sizi en kısa sürede müşteri temsilcisine aktarıyorum.
Alo, alo, orada mısınız? Dedi yeni ses kaydına. Alo, alo, kızım, sesim geliyor mu?
Sizi en kısa sürede müşteri temsilcisine aktarıyorum.
Dedi. Son bir saattir hiç değişmedi bu durum. 2 dakikada bir bağlandığını sandı ama yine hayal kırıklığı. O yapay makine sesi hiç değişmedi. Daha çok bekler mi bilinmez. Ama pes edecek gibi de durmuyor. Alo, kızım, alo. Heh, bağlandın mı kızım?
Sizi en kısa sürede müşteri temsilcisine aktarıyorum.
Kendi derdimi unuttum amcayı izlerken. Gerçekten nereye ve ne amaçla bağlanmak istediğini çok merak ediyorum. Az kaldı ben de, alo kızım, bağlandın mı demeye başlayacağım. Amcayı izlerken çayımı, sıcacık poğaçamı soğuttum.
Oturduğu sandalyede eli ayağına dolanıyor. Sanki bir liseli gencin ilk aşkını beklermişçesine heyecanlı. Sanki 70'li yaşlarında bir emekli gibi değil de askerden dönmüş, nişanlısıyla ilk kez karşılaşacak yağız bir delikanlı gibi. Nereye bağlanırsa bağlansın tüm Huzur Kafe üyeleri olarak meraktayız. Ses kaydının sizi en kısa sürede müşteri temsilcisine aktarıyorum cümlesine verdiği cevapla merakımız son buldu. Kızım, kızım sana anlatsam da olur. Benim derdim birazcık acil. Bant kaydını gerçek sanacak kadar temiz kalpli olması hepimizi güldürdü. En çok yeni boşanmış Derya gülümsedi. Demek ki dert dinleme hattına bağlanmaya çalışıyor. Bu hatlar 90'lı yılların 0900'lü hatlarından daha popüler oldu. 100 yılın icadı olarak 0600'lü hatlar devreye girdi. Ne zaman ki insan insana devadır sözü tedavülden kalktı, kimse kimsenin derdini dinlemeyince, dinlese bile umursamayınca, umursasa bile kendi derdini daha mühim gördüğü için gözü açık bir girişimci piyasadaki açığı fark etti ve bu hatları kurdu. Sanmayın ki batık emlakçı Bahri Bey'in borçlarına para, Selin Hanım'ın hastalıklarına deva, Fönlü Ayten Hanım'ın baş yastığına koca buluyorlar. İnanmayacaksınız ama sadece dinliyorlar. Unutmadan eklemeliyim ki kalite politikaları gereğince ve hizmeti daha verimli hale getirebilmek için dinledikleri dertleri kayıt altına alıyorlar. Bunu insanlar dertlerini anlatmaya başlamadan önce bilgilendirmek amacıyla yapıyorlar.
Ben Emine, Dert Dinleme Hattı'na hoş geldiniz. Size hangi isminizle hitap etmemi istersiniz Halil İbrahim Bey?
Bence Bay Heyecanlı Yürek demelisiniz. Anlamadığım nokta bu amca neden bu kadar heyecanlı? Dertli insan böyle mi olur? İnsan dert anlatacaksa azıcık mutsuz olur ya. Bak bana anlat deseniz başlarım isteme günümden gelmeyen bohçadan, devam ederim boşanmadan, boşanırken kanepelerin nasıl onda kaldığına kadar anlatırım. O benim en sevdiğim kanepemdi diye eklerken ağlamaya başlarım mesela. Hıçkırıklarımın arasına o benim hakkımdı diye eklerim. Sonuçta dertliyim. Ağlamak hakkım. Şükür kızım kavuşturana. Nasılsın kızım? Bir derdim vardı da o yüzden rahatsız ettim sizi. Halil de kızım, Halil. Adım Halil. Rahmetli Münevver teyzen Halil'im derdi. Rahmetli geçen sene vefat etti. Mekanı cennet olsun. İyi kadındı. Evime aş, ruhuma eş olmuştu.
Dertler Derya Dert Dinleme Merkezi olarak tüm dertlerinizi dinlemeye hazırız. Halil Bey, dertlerinizi kaydetmek açısından ilk derdiniz olarak eşinizi kaybetmenizi not alıyorum.
Yok kızım yok. Bunu dert olarak yazma. Takdir ilahi, ölüm Allah'ın emri. Vadesi dolan gidecek ahirete.
Ben bu mevzunun nereye gideceğini ve derdinin ne olduğunu cidden merak etmeye başladım. Sadece ben değil, kafe sahibi Semra abla bile hayatı durdurdu. Halil amcayı izliyoruz. Her birimiz düşünmeye geldiğimiz dertlerimizi bir süreliğine koyduk sol üst cebimize. Halil amcanın derdini öğrenmeyi bekliyoruz.
Halil Bey, size kolaylık olması açısından dert geçmişinizi inceliyorum.
Halil amca çayını yudumlarken sakinledi. Sonunda onun derdini önemseyen biri vardı karşısında. Hem de dinliyordu. Kendimden bilirim. Biri seni dinlerse ruhun huzura kavuşur. İçindeki sen ağlamayı bırakır, gülümsemeye başlar. Hele ki iskelet kadın masalındaki gibi bir de gözyaşını içerse işte o zaman üzgün ruh huzura kavuşur.
Daha önce büyük bir sağlık problemi yaşamadığınızı görüntülemekteyim.
O esnada sağımdaki masada oturan Selin Hanım fincanını masaya ses çıkarmaktan korkarcasına yavaşça bıraktı. Keşke kendisi de hiç önemli bir sağlık problemi yaşamamış olsaydı. Neredeyse 10 yıldır ömrü hastanelerde ve kemoterapilerde geçiyordu. Yarı kısık, yarı duyulur bir sesle serzenişte bulunmasa içinde kalırdı. Tutamadı kendini. E adam, hiç ciddi sağlık problemi yaşamadan nasıl derdim var diyebiliyorsun, dedi. Haklıydı. Onun yaşadıklarını yaşamayan bilemezdi sağlığın kıymetini. Halil amca duymadı mı, duymazdan mı geldi bu serzenişi bilinmez ama konuşmaya devam etti operatörle.
Halil Bey, uzun süren mutlu bir evliliğinizin olduğunu görüntülemekteyim. Bu durumu dert olarak kaydetmemi ister misiniz?
Evet kızım, 37 yıl evli kaldık. Teyzen geçen sene vefat etti demiştim ya. Ölmese devam ederdi evliliğim. Pek mutluyduk. 3 evladım, 5 torunum var. Büyük torunlara bizim adımızı verdi evlatlar. Aynı babaannesine benziyor kızlar. Aynı onun gibi sevecen ve güler yüzlü. Gelinlerim de öyle sağ olsunlar, diye cevap verdi. Bu kez fönlü Ayten teyze susamadı. Bunlar dert midir ki diyerek başladı konuşmaya ve bir nefeste ilk evliliğinde gördüğü şiddetten, ikinci evliliğindeki alkolik kocasından ve kapısını bile çalmayan hayırsız evlatlarından bahsetti. Kafedeki herkes Ayten ablanın fön takıntısının sebebini biliyordu artık. Hayatını düzeltemedikçe saçlarını düzeltmeye çalışmıştı. Halil amca fönlü Ayten teyzeyi de duymazdan gelmiş olacaktı ki kaldığı yerden devam etti. Gerçeği söylemek gerekirse Ayten ablanın derdini duyunca kendi derdimi unuttum desem yeridir. Halil amca başladı yine. Kızım sen geçmiş kaydı bırak. Beni bir dinle hele. A benim güzel kızım. Evladım. Beni kimse dinlemiyor. Kime anlatsam hacı amca bu da dert mi yahu diyor dedi. Operatör sonunda bürokratik sorgulamayı bitirmiş olsa gerek
Dertler Derya Dert Dinleme Merkezi olarak tüm dertlerinizi dinlemeye hazırız.
dedi.
Unutmadan bu sloganı not almalıyım. Boşanma sonrası işsiz kaldığıma göre iş görüşmelerinde işiniz işimizdir veya hastanız hastamızdır gibi versiyonlarını kullanırım. Ayrıca yeri gelmişken kendime bir aferin kızım demeliyim. Kendi sorunlarımın peşinde koşmak gerekirken burada Halil amcamın derdinin merakında olmamdan dolayı. Hayatta beni başarısız kılan etken bu olsa gerek. Aferin kızım der, başarısızlıklarının devamını temenni ve umut ederim. Aferin kızım, sen adam olmazsın. Neyse Halil amca başlamış bile. Güzel yürekli kızım. Kapıcıya sordum ama ne bileyim hacı amca, derdim başımdan aşkın. Bir derdim sen misin dedi. Beni dinlemedi. Alt komşum, üst komşum hiç dinlemediler. Derdin nedir bile demediler. Güzel gözlü, güzel sesli kuzum. Derdim büyük. Of ya. Kendi iç sesimle konuşurken mevzuyu kaçırdım galiba. Yazık yahu, kimse önemsememiş. Belki biri nasılsın dese evden çıkmaz. Sokakta bir kafede hoparlörü açık bir telefondan onca insanın arasında dert anlatmak zorunda kalmazdı. Operatör aralarda anlıyorum, dinliyorum diyerek konuşmayı destekliyordu. Kadife koltukları olan VIP köşede oturan Bahri abi ayaklandı. Kasaya doğru yavaş adımlarla yürümeye başladı. Eskiden dimdik, yedi köyün ağasıyım dercesine bastığı yeri titretirdi. Şimdi sanki sırtında dünyanın yükü var. Omuzlar çökük, yüzü düşük, kırgın ve yorgun. Eskiden böyle değildi. Meşhur şeker tekke kentsel dönüşüme girdiğinde emlakçılık yapıyordu. Ne evler, ne dükkanlar aldı sattı kiraladı. Bir koyunca 3, 3 koyunca 10 aldı. Adı duyuldu. Emlakçı Bahri diye kime sorsam bilirdi. Nasıl battığını pek bilen yok. Parlament gazinosunda tuttuğu dost onu bitirdi diyen var. Bir kadın sevdi, dünyası kaydı diyen var. Tüm malı karısının üstüne yaptı, kadın başkasıyla kaçtı diyen de var. Kim ne derse desin. O artık emlakçı Bahri diye değil, Batık Bahri diye anılıyor. Çevresinde bir tek eşim, pardon 2 saat önce boşandığım eski eşim Ömer, bir de esnaf arkadaşları kalmıştı. Aslında Bahri sadece borçlarla kalsa toparlarmış ama sevdiğini sandığı sevgili de para yok olunca ortadan kaybolunca dünya tersine dönmüş. Kolay değildir bilirim en sevdiğinin sırtından vurması. Hayata dönmek için önce sırtındaki bıçağı tüm acıya rağmen çıkarman gerekir. Kasaya gelince Semra abla ile sohbete başladı. Adettendir nasılsın sorusuna iyiyim denirdi. Ne Semra abla dükkan kirasını toparlayamadığından bahsetti, ne Bahri abi yüreğindeki bukağından bahsetti. Birdenbire bakıp gülümsediler. Halil amcanın derdiydi sohbetleri artık. Semra abla, el alemin şeyini görmeyen kendi şeyini büyük sanırmış diyerek patlattı kahkahayı.
Bahri abi durur mu? O da patlattı bir kahkaha. Yahu insana gülmek kadar yakışan başka bir şey var mıydı? Doktor Madan Katarina boşa dememişti. Hiç kimsenin gülmekten öldüğünü görmedim. Ama ölen milyonlarca kişi biliyorum. Çünkü gülmüyorlar. Dayanamadım, seslendim. Bahri abi, mevzu neymiş? Müşteri temsilcisi sesimi duymuş olsa gerek.
Halil Bey, derdinizi kuşunuzun kafesten kaçması olarak kaydediyorum. Onaylıyor musunuz?